Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle borsa tavsiyeleri yani tiyoları vereceğiz değil mi?
Evet, borsa ile ilgili konuşacağız.
Evet.
Kızımın isteği ve talebi doğrultusunda onun kanalında ben de konuşacağım.
Evet, sen başla, ben dinliyorum babacığım.
Öncelikle herkese merhaba. Borsa ile ilgili uzun yıllardır edinmiş ettiğimiz tecrübeyle, edinmiş olduğumuz tecrübeyle sizlerle de bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Öncelikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri İ M K B'nin, e, hızlı yıllarında rahmetli dedem Süleyman Sert'in, e, vasıtasıyla çocuk yaşta ittirmesiyle borsayla tanıştık. Şirketleri, hisseleri, e, tanıdık. Seans salonları o zamanlar öğle arası vardı biliyorsunuz. E, tozunu yuttuk, gazozunu içtik çocuk yaşta yazları hep. Ve, e, bu minvalde tecrübe kazandık. Tabii o zamanlar yine ekonomi dergileri, para dergileri vardı. Sonra, e, işte ekonomi kanalları olmasa da öğlen işte borsa yayınları, seans ortası gibi şeylerde yine takip ediyorduk. Ancak o yıllar tabii temel analiz konusunda bilgimizin zayıf olması ve yine spekülasyon üzerine yatırımcılık yapmakla uzun yıllar borsada aslında, e, dev bir kumu bir çay kaşığıyla kazdık. Bir şey de çıkmadı tabii. E, borsa uzun vadede getiri sağlarken kısa vadede spekülasyonlar, aracı kurumların al tavsiyeleri ya da benzeri şeylerle seans salonlarında duyulan, hatta böyle mesela öğle yemeğine giderdik hep beraber. İşte bir şirketten bahsedilir. Herkes gazı, tabii bütün şeyde konuşuluyor piyasada. Herkes gaza gelip ona saldırdığı zamanlar olurdu yani. Ya da tam tersi sattığı zamanlar olurdu yani. Tabii o zamandan bu yana borsamızın hacmi gerçekten çok büyük oldu. Ee, arz edilen şirket sayısı arttı. Şirketlerimiz, e, muazzam büyüdü. E, hiçbirimizin hayallerine yetmeyecek şekilde büyüyen şirketlerimiz oldu. E, bunlarla beraber birçok kişiyi de borsa zengin ve varlıklı yaptı.
Bir soru soracağım.
Bir, bir kısmını da batırdı. Evet kızım.
Şey, sen borsayla kaç yaşında ve yani iki bin on altı mıdır ne, kaç yılında tanıştın?
Kızımız borsayla bin dokuz yüz doksan dört yılında, doksan beş yılında tanıştım.
Kaç yaşındaydın?
Takribi olarak işte altı yedi yaşlarında, sekiz yaşlarında, yok özür dilerim on yaşlarında tanıştım.
Oo.
on ya-, on yaşında borsaya tanıştık.
Çok iyi.
Evet, dedem beni seans salonlarına götürdü. Gazeteleri, dergileri okuttu. Kızım da bunu tasdikliyor. <laughs> Yani borsa böyleydi.
Evet.
Ondan sonra iki bin on bir yılına kadar borsa yine al sat ve benzeri şeyler yaptı ama benim içimde tabii bazı şeyler uyandı. Tabii, e, artık temel analizin gücünü görüyoruz. Seans sal-, salonlarından öte ekonomik alanda bir adam çıkıyor. Verdiğimiz tecrübeyle, edindiğimiz tecrübeyle, aa bu adam gerçekten güzel şeyler konuşuyormuş, bunları nereden öğrenmiş diye meraklanırken iki bin on bir Ağustos ayında dedemi kaybettim ve akabinde iki üç yıl borsaya, yani dört beş yıl hatta dört yıl falan borsaya ara verdik.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim kızım. Onun üzüntüsüyle, biraz yıkılmışlığıyla ve hatırasıyla, onca yılların şeyi tabii yani hani. E, tekrar borsaya başlamam bundan on sene önce. Tekrar, yani tekrar başlamak değil de kaldığımız yerden devam etmek ama bu sefer tabii günümüz internet teknolojilerin gelişmesi, işte Microsoft Excel'in gelişmesi, televizyonların gelişmesi ve benzeri şeylerin, e, düzelmesi, YouTube'un bile çıkması, Hissenet'in olması gibi böyle hani, e, günümüz teknolojik nimetlerine faydalanarak temel analizi öğrendik. E, rahmetli Yaşar hocamız bizi yetiştirdi. Yaşar Erdinç hocamız YouTube'da sabahlara kadar yirmi otuz kırk kişiyle uğraştı. Eğitimlerini aldık. Yani üstümüze çok büyük emeği var. Allah razı olsun ondan, yani nur içinde yatsın. O bizi temel analiz konusunda yetiştirdi. Tabii, e, uzun zaman ben dışarıda izledim. Hissenet'te de olsun, sağda solda da olsun. Hiç sosyal medyada bir nokta bile atmadım. Hesabım bile olmadı. Sık kullanılanları kaydederdim. Zaten Hissenet'te biliyorsunuz yani muhabbetler nerede döndüğünü hepiniz. Bunları şey yaptık. Temel analiz kasımızı güçlendirdik. Tabii Türkiye, e, özellikle iki bin on yedi ile başkanlık sisteme geçilmesinde ekonomik badireleri atlattı. E, işte Brunson krizleri, kur krizleri, pandemi krizleri, Merkez Bankası ve işte Ukrayna Savaşı, o savaşı, bu savaşı falan derken borsamız yaklaşık on defa şiddetli şekilde düştü. E, ve bunlar çoğu zaman bize fırsat olarak döndüğünü hepimiz biliyoruz. Yani Nebati dönemi. Böyle tek tek açmak istemiyorum son on beş yılda. E, ama son on yılda özür dilerim. E, birçok, e, faydalar oldu. Borsada ne yaparız, ne ederiz? En önemli konu bu. İnsanlar nasıl kazanabiliriz sorusuna cevap olarak, e, ben şunu söyleyebilirim. Borsada Yaşar hocamızın dediği gibi elbet uzun vadede yatırım yapanlar kazanacak ama elbet iyi şirketlere, karını arttıran şirketlere, yatırımcısını seven şirketlere, dost olan şirketlerin kazandıracağını hepimiz tecrübe ettik ve ediyoruz. Ee, ben de aynı şekilde, e, bu zamana kadar borsa ile ilgili, e, bir sayesinde birçok hayalimizi gerçekleştirdik. Uzun vadede her zaman borsada fırsat oluyor. Yine buradan çok teşekkür etmek isterim Serkan Ünal, Hoca, Ünal hocama, e, doçent doktor. Onun öğretileri, evet kızım da alkışlıyor onu. Onun öğretileri, onun tecrübeleri ve araştırmaları da son yıllarda, e, bakış açımızı netleştirdi, geliştirdi ve düş-, düşünme kabiliyetimizi arttırdı. Tabii herkes gibi bizler de yani sosyal medyadan Charlie Munger, Warren, Warren Buffett gibi, Peter Lynch gibi, e, borsa efsanelerinin yazılarını, kitaplarını, hakkında yazılanları okuduk.
Onlar da çok önemli. Yani bir borsa yatırımcısı olmak istiyorsanız bence temel anlamda iki tane yol var. Birincisi fonlara yatırım yapmak, hiç bu işle uğraşmamak, hazır kurulmuş fonlarda her ay e, belli bir oranda tasarruf etmeniz. İkincisi ise bu işe girmek istiyorsanız mutfağından, bulaşıkçılıktan başlayacaksınız. Yani gelir tablosu nedir? Bilanço nedir? Nakit akım tablosu nedir? Bunlar bakacaksınız. Yatırım psikolojisine şey yapacaksınız. Tasarruf psikolojinizi geliştireceksiniz. Yani yaklaşık bir elli kitap okumadan bu iş olmaz bence. Yani sadece bilanço kitabı okumayacağız. Çünkü muhasebede saklı olsaydı bu işler, muhasebeciler dünyanın en zengin insanları olurdu. Ee, biz hani değer yatırımını ben ön plana koyduğumdan mütevellit her zaman. Yani e, her zaman psikolojimizi, yani her zaman kendimizi geliştirmemiz lazım. Ee, yani ömür boyu okuyanlar ömür boyu ilerleyen insanlar olur. Ömür boyu kendini geliştiren, kazananlar olur. Charlie Munger'ın da öyle bir sözü var biliyorsunuz. Yani yatırımcıların sözlerini, hikayelerini ve tecrübelerini okumak çok önemli. Ee, burada yani iyi ya da kötü tecrübeleri kazanınca siz o tecrübeleri başınıza gelmeden aslında öğrenebiliyorsunuz. Diyorum yani bu işin çoğu okumak ama böyle gidip bilanço okumak değil, işte muhasebeci gibi çalışmak değil. Önce yatırım felsefesini, tasarruf felsefesini, hayat felsefenizi, aktüeryanızı geliştirmek. Bu çok önemli. Aktüerya gelişmeden iyi bir borsacı olamazsınız. Ya bir sofrada oturunca işte ya her konuda konuşma, yani beyaz eşyadan da bileceksiniz, perakendeyi de bileceksiniz, hayatla ilgili birçok, herkes diyecek sen bunu nereden biliyorsun? Okudum. Yani ama bu aracı kurumların gidip raporlarını okuyun demiyorum. Ben şahsen pek rapor okumayı sevmiyorum ve çoğu zaman da aracı kurumlar kendileri ya da birileri için ısmarlama raporu yazıyor. Bazılarını tenzih ediyorum ama çoğu zaman böyledir. Sermayenin olduğu yerde her zaman sıkıntılar olur zaten dünyada. Paranın olduğu yerde her zaman sıkıntı olur. Ama işte dediğim gibi iki tane yol var. Biri fon almak. Ee, Türkiye'de gerçekten kurulu çok güzel fonlar var. Yıllardır devam eden, günümüz yakın zamanda kurulan ve kurulacak olan birçok arkadaşımızın ve değerli portföy yöneticilerin yaptığı fonlar var. Ee, çocuğunuza bir borsa hesabı açın. Tuncay Bey o konuda çok güzel yazıları var. Beş tane yazısı var. Kızım da şey yapıyor değil mi?
Açtım.
Çocuğunuza borsa hesabı açın. Alkışlayan kızımın da bir borsa hesabı var şu anda mesela. Uzun yıllardır devam ettiğimiz, yani doğduğundan beri. Faydasını her zaman görüyoruz. Ama tek doğru yok. Ee, yani sadece temettüye bakın, sadece değer yatırımı bakın, sadece temel analize bakın demiyorum. Yatırım anlayışınızı geliştirmeniz lazım. Yani burada iki tane yol var. Gerçekten bu konuda kendinizi adamanız lazım. Ya da diğer konu ise fonlara yatırım yapmanız sizin için yeterli olacak. Yani bunu kendiniz bilmeniz lazım. Ben yatırım yapamıyorum diyorsanız işte orada bilgi eksikliği var. Diyorum ya, önce okuyacağız, önce düşüneceğiz.
Eski bildiklerimizi öldüreceğiz. Charlie Munger'ın sözüdür bu da yine. Yerine güzel yeni fikirler koyacağız. Yarın eski fikirlerimizi öldürüp yeni yeni fikirler koyacağız ki ilerleyelim. Yatırımcı her zaman ilerlemek zorundadır. Tek, son teknolojiyi takip edin demiyorum size. Bilinci açık olması, bütün sensörler açık olması lazım. Bu onun çok işlem yapacağı anlamına gelmez. Ama farklı koşullarda bazen farklı işlemler yapılıyor. Nebati dönemindeki yatırım anlayışıyla mesela Mehmet Şimşek Bakanlığı dönemindeki e, yatırım anlayışı biraz daha farklıydı. Bazen olabiliyor. Ha, bunu çok uzun vadeye yayarsanız aslında ne bakanlar ne bir şeyler, hiçbir şey. Sadece şirkette siz kalırsınız. Ee, burada da yani bir şirket diye bahsettim ama yatırımın, yatırımcının yani sadece o sektöre yani her gün Ereğli almak sizi bence tehlikeye sokar. Ereğli'nin büyüyeceğini bilseniz bile. Neden? Yani çok basit bir söz vardır. Bütün yumurtaları aynı sepete koyma diye yani sepet çeşitlendirilmesinin yapılması, sadece borsa değil, farklı enstrümanlarla da bunların şey yapılması, hedge edilmesi, sigortalanması, büyük düşüşler için e, nakit ayrılması. Bunlar önemli. Büyük düşüşlerde yatırımcılar her zaman bu en kötüsü der ama hiçbir <laughs> zaman en kötüsü olmaz yani. Hiç kimse hiçbir zaman da tahmin edemez. O çizgileri çizip dokuz nokta yetmiş iki çok önemli direnç, dokuz nokta yetmiş iki kırarsa dokuz nokta seksen altıya kadar yolu falan var diyenlere de ben kulak asmıyorum. Yani şöyle bakıyorum. Taş devrinde insanoğlu, gökyüzü tabii daha parlak günümüzdeki gibi değil. Yıldızlara bakıp çizgiler, çubuklar çizerek geleceğini tahmin etmiş. Bu rakamlarla da uğraşan insanlar yine aynı şekilde bence bunun gibi bir şey oluyor. Tabii işin algoritmik, psikolojik, temel analiz içeren, gerçekten yani bu dünyada bunu beş-, başaran çok az insan var. Ama tabii geri kalan yani Ö S S'de matematikten bir net yapamamış adamın çizdiği çubuklardan da hayır geleceğini sanmıyorum. Sosyal medyada, e, on binlerce hesap var belki böyle. Bazılarının yüz binlerce takipçisi var. Çoğu zaman aslında o çubukların çizilme sebebi sizleri oraya kapana kıstırmak yani. Borsada tüyo yoktur arkadaşlar. Yani benimle genelde oturanlar e şimdi ne alacağız diyor. Ben genelde cevap vermiyorum. Şirket ismi söylemek zaten bence düz, iyi bir şey değil yani. Hiçbir şirkete aşık olmamamız lazım. Bazen bizim de portföyümüze böyle giden şirket oluyor. Ya ürünlerini satın alıyorsun. Bazen öyle fırsat oluyor. Gururla alıyorsun. Hoşuna gidiyor tabii. Ya ne güzelmiş diyorsun. Ama dediğim gibi bu aşık olunacak bir şey değil. Portföyünüzde yirmi otuz şirketin olması bence çok daha iyi. Ha, bazen iddianızı büyütebilirsiniz bir şirkette. Gerçekten de hakim ve eminseniz büyüyorsa portföy oranınızı arttırabilirsiniz. Ama işte bunun için Tecrübe gerekli, okumak gerekli, bilmek gerekli. Bazen bunların hepsi olsa da elinizde olmayan koşullarla olmuyor. Öyle bir şey olsa zaten şirketin yöneticileri zengin olurdu borsada yani. Kötü gideceği zaman açığa satarlar ya da kaldıraçlı işlemlerde bulunurlar. İyi gideceği zaman da zıttını yapar. Şirketin içindekiler bile içsel bilgilerle ilerleyemiyorken bazen sosyal medyada görüyorum patronun yani yazın nereye gitti, kimle takılıyor, işte şirketin önündeki arabalar ne falan, orada şu cümleyi kurdu gibi bence gereksiz zaman kaybı olan şeylerle fazla odaklanmak, odak portföyü bu değildir yani. Buna şey yapıyorlar. Ama dediğim gibi birçok yatırım şekli var. E, yatırımcı e, önce yatırıma başlamak için kitap okumalı. Yatırım felsefesi, e, Finansal Özgürlük Serkan Ünal Hocam'ın muhteşem kitabı. E, yine Edward Hazel'ın yani Paranın Psikolojisi, Naval Ravikant'ın Bilgenin Güncesi gibi kitaplar. Yani illa Zengin Baba Yoksul gibi işte Kiyosaki'nin kitabı gibi ya da Babil'in En Zengin Adamı gibi kitaplarla bence başlamanıza gerek yok. Yani bazen kendinizi psikolojik ve e, biraz sosyolojik olarak geliştirseniz daha iyi, bakış açınızı geliştirseniz daha iyi. Ben <laughs> yani şeyi bile diyorum, Harari'nin yani Sapiens kitabını okuyun daha iyi diyorum bazen yani. O bile size daha çok şey katar hayatla ve borsa ile ilgili bazen ikisini birleştirmekte fayda var. Ee, yani kanalımızın kızımın, güzel kızımın ilk videosunu e, burada çekelim ki, bırakalım ki diğer videolara vakit kalsın. Borsayla sabaha kadar konuşuruz. Günlerce konuşuruz.
Tabii senin ilk videom.
Canım kızımın videolarını devamını yapacağız. Kızım için videoları like edip beğenip kızımın kanalına abone olursanız hepimiz çok seviniriz.
Abone ol. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.